Adaletsizlikler, haksızlıklar, kötülükler ve zulüm, tabiatta görülen istenmeyen hadiseler, göktaşı çarpması, seller, don vurup bitkilerin kırılması, zelzeleler, hayvanların birbirini canlı canlı yemesi ve b. umumiyetle iradeyi ve kudreti iyi anlamayan kitleleri ateizme veya şüpheye götürmüştür. Bunu sorgulayan birçok batılı ilim insanı bulunmaktadır. David Hume, bu konuda daha yapıcı bir soru sormaktadır. Tanrı'nın her şeye gücü yetmesine ve mükemmel bir şekilde adil ve iyi olmasına rağmen neden kötülüğün varlığına neden müsaade eder? Bu tür soruların hem çokluğu hem de eskiden beri varoluşu, Farabi'de cevap verme ihtiyacını doğurmuştur. Farabi özetle ve mealen, varlıkta bulunan kötülükler izafidir. Değişen aleme bağlı olarak zuhur ederler ve bunların külli nizamda bir yeri vardır ve hatta gereklidirler. Az şerden dolayı çok hayır terk edilemezler. Bu bir cevap olmakla birlikte, az da olsa neden şer olmalı sorusu ile hiç şer, kötülük olmaması gerekmez miydi şeklindeki sorulara cevap olamaz. Aslında sualin cevabı, Allah'ın tanıdığı hür iradede yatmaktadır. Allah insanı dünyada hür iradeli olarak yaratmış ve dünyaya kötülüğün mimarı olan şeytanı da indirmiştir. Konuyla ilgili ayetler, şerrin kaynağı bizlere bildirmektedir. Araf on sekiz. Allah, dedi. Kınanıp alçaltılmış ve kovulmuş olarak oradan çık. Andolsun, onlardan kim seni izlerse, cehennemi sizlerle dolduracağım. Görülüyor ki, şeytan, insanlara kötülüğü tavsiye etmek üzere, Allah'ın müsaadesiyle insanların arasına indirilmiştir. Şeytana uyanlar dünyada kötülüğü, şerri, zulmü, haksızlığı yapanlardır. Şeytan, bu vazifesi için Allah'a vaatte bulunmuştur. Araf on altı. Dedi ki, madem öyle, beni azdırdığından dolayı onları, insanları, saptırmak için mutlaka senin dosdoğru yolunda, pusu kurup, oturacağım. Araf on yedi. Sonra muhakkak önlerinden, arkalarından, sağlarından ve sollarından sokulacağım. Onların çoğunu şükredici bulmayacaksın. Şeytana uyulmaması konusunda Allah'ın insanlara birçok ikazı vardır. Bunlardan biri aşağıdaki ayettir. Bakara iki yüz sekiz. Ey iman edenler! Hepiniz topluca barış ve güvenliğe, İslam'a, girin ve şeytanın adımlarını izlemeyin. Çünkü o, size apaçık bir düşmandır. Allah, şerrin indirilmesinde rızası olduğu şöyle beyan eder. En'am yüz on iki. İşte biz her peygamberin karşısında insan ve cin şeytanlarından oluşan bir düşman şebeke var etmişizdir. Bunlar, aldatmak için birbirlerine yaldızlı sözler fısıldayıp dururlar.
Şayet Rabbin dileseydi böyle yapamazlardı. Bu bakımdan onları, uydurdukları yalanlarla baş başa bırak. Araf suresinin on altı, on yedi ve on sekiz N C ayetlerinde bahsedilen şeytan iblistir. En'am suresinin yüz on ikinci ayetinde ise iblisin nesli cin şeytanları olarak ifade edilmiştir. Bu ayetteki insan şeytanları ise şeytana uyan insanlardır. Şeytana tapan insanlar dahi bulunmaktadır. Şeytan kelimesi ise Allah'a isyan edip diğer insanları isyana teşvik edenlere verilen umumi bir isimdir. Görülüyor ki şer, Allah'ın murad etmesiyle var edilmiştir. Var etme sebebi ise insanoğlunun imtihan edilmesi ve iman edenlerin ayrılmasıdır. Kısaca, kötülük, zulüm, haksızlık türünden ne kadar şer varsa Allah'ın iradesiyle var edilmiştir. Bunların hepsi şeytandan olup, kim şeytana uyarsa cehenneme doldurulacaktır. Bu, Allah'ın bir vaadidir ve Allah asla vaadinden dönmez. Tüm dünyayı şeytanın fitne, fesat ve kötülüğü sarmıştır. Allah'ın birçok uyarısına rağmen insanların büyük kısmı hür iradesiyle şeytanın emirlerine uyarlar. Zaten Allah, dünya hayatının kendi emirlerine uyulup uyulmadığını ortaya çıkarmak için bir imtihan mekanı olduğunu insanlara bildirmiştir. Bu sebeple mümin, bu şer niye yaratıldı, neden gönderildi diyemeyecektir. Mümin şerre karşı mücadele edecektir ve bunu yaparken de Allah'a sığınacaktır. Tabiatta görülen insana zarar veren hadiseler ise, tabiat kanunlarının işlemesinin neticesidir. Zelzelenin, selin, heyelanın oluşma sebepleri ilmen malumdur. İnsan bunlara karşı tedbir almak durumundadır. Bunlar şeytani şer değil, tabii afettir. Fakat, tabiat kanunun bir neticesi olması dışında, bu tür afetleri, Allah sebepsiz olarak da kavimler üzerine gönderebilmektedir. Bunda da ceza gibi ilahi bir sebep mevcuttur. İnsanın özgür iradesi, Allah'ın iradesine rakip veya alternatif değildir. Allah, bu özgür iradeye, kudretiyle hakimdir. Zaten insanları özgür iradesi, dünya için sınırlı ve cüzidir. Zaten özgür irade olmasaydı, bir dine ve hesap gününe, mükafat ve cezaya gerek kalmazdı.